Burası İstanbul'un Eyüpsultan ilçesi Yeşilpınar Mahallesi. Mahalle sınırları içinde bulunan ve mülkiyeti Kiptaş'a ait olan dört yüz seksen yedi ada on iki parsel, çarpık yapılaşma ve dayanıksız yapı stoğu sebebiyle iki bin on altı yılında Bakanlar Kurulu kararıyla riskli alan ilan edildi. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu da bu kararı onadı. Önceki KİPTAŞ yönetimi misyonu gereği burada kentsel dönüşüm faaliyetlerine başlaması gerekirken on dört milyon iki yüz yirmi yedi bin lira bedelle arsayı satışa çıkardı. Ağustos iki bin on dokuzda göreve gelen KİPTAŞ yeni yönetimi ise bu satış kararını iptal etti. Böylece İstanbul'da mülkiyet problemi olan yerlere örnek olacak adil ve şeffaf bir sürecin ilk adımları atıldı.
Sağlıklı bir diyalog kurarak bir an önce oradaki dönüşümü hep beraber gerçekleştirmemiz gerekiyor.
KİPTAŞ, mahalle sakinlerini yıllardır yaşadıkları bu bölgeden uzaklaştırmadan yerinde kalmalarını sağlayacak, yaratılacak değere paydaş edecek bir dönüşüm modeli için çalışmaya başladı. Bölge halkının sesine kulak verildi.
Eşim yirmi yaşında geldi buraya. Çözülmedi. altmış beş yaşına geldi şu anda. E ben geldim otuz sekiz sene oldu.
İnsan odaklı yönetim anlayışının bir göstergesi olarak hiçbir ayrım gözetmeksizin bölgede yaşayanların tamamı mevcut kullanım alanları üzerinden hak sahibi olarak kabul edildi. iki Aralık iki bin on dokuzda Uzlaşma Ofisi açıldı. Hak sahipleriyle sözleşmeler imzalandı, uzlaşma sağlayan vatandaşlar riskli yapılardan tahliye edilerek taşınma ve kira yardımlarına başlandı.
Her an akşam yatarken üstüme bir enkaz yığını mı düşecek, yaralı mı çıkacağım, ölüm mü çıkacak, ne olacak? Yani onun endişesini yaşamaktansa güvenli bir binada yaşamak daha hayırlı diye düşünüyorum.
on yedi Ağustos iki bin yirmide Marmara depreminin yıl dönümünde deprem farkındalığını hatırlatmak için boşaltılan tek katlı yapıların yıkım süreci başladı. Öncelikle sağlık açısından büyük risk taşıyan ve maalesef bu evlerin yapımında kullanıldığı tespit edilen asbestli malzemeler söküldü. Bu işlem yıkılan her yapı için tekrarlandı. Eş zamanlı olarak tasarım odaklı, yoğun yapılaşmadan uzak, sosyal donatıları ve yeşil alanlarıyla bölgeye değer katacak mimari proje tamamlandı. Projenin ruhsatı altı Kasım iki bin yirmide alındı. KİPTAŞ bir yandan uzlaşma, tahliye ve yıkımlara devam ederken hak sahiplerini tebligat, mesaj ve açıklamalarla düzenli olarak bilgilendirdi. Çünkü burası riskli alandı ve yasal süreçler işletilmeliydi.
Sıfır bir daire alacağız, sağlam bir daire alacağız. Çocuklarıma bırakabileceğim tapulu bir mülkiyetim olacak.
Şu anda da çok mutluyuz böyle bir proje kazandığımız için.
Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve KİPTAŞ'a çok teşekkür ediyoruz.
Ancak birçok dönüşüm bölgesinde rastlandığı gibi farklı çıkar grupları sahneye çıktı. Gerçek dışı söylemlerle ve hatta tehditlerle hak sahiplerinin uzlaşma süreçlerini bozmak için çabaladı. KİPTAŞ bu projeyi siyasi beklentileri için kullanan kişi ve oluşumların aksine bir an önce can güvenliğini sağlamak için hak sahipleriyle iletişimi hiç kesmedi.
Kiptaş'ın ofisi var. Ee, ofis geldi buraya. Ee, oraya bir sıkıntımız olduğu zaman gidip derdimizi anlatabiliyoruz veya bilgi alabiliyoruz.
Ben gecenin on ikisinde de kafama takılan soru olduğunda vardı arkadaşım numarası, aradım. Bilgilendirdi.
on yedi Mart iki bin yirmi bir'de yapım ihalesi gerçekleştirildi. İhale, fizibilite çalışmasında öngörülenden daha iyi bir teklifle sonuçlanınca, daha önce vaat edildiği gibi hak sahiplerinin borçlanma bedelleri iyileştirildi. Takvimler beş Nisan iki bin yirmi biri gösterdiğinde bölgenin riskli alan olması ve yasal zorunluluklar gereği ilgili kurumların işbirliğiyle tebliğ edilen sürede yapılarını tahliye etmeyenlerin elektrik, su ve doğalgaz aboneliklerine son verildi.
yüz metrekare kat brüt üzerinden biz seksen metrekareye düşürüyoruz. Biz bu yüzü seksene düşürdük.
Gerçeklerden uzak tüm iddiaları belgeli açıklamalarla çürüten KİPTAŞ, kararlı ve doğrulardan taviz vermeyen duruşuyla çok kısa süre içinde yüz doksan iki bağımsız birim ve yüz elli dokuz hak sahibinin yüzde yüzüyle uzlaştı. KİPTAŞ, elli yıldır mülkiyet problemi olan çıkar grupları tarafından engellenmeye çalışılan bir sahada on sekiz ay içinde tüm sorunları çözdü.
Burada yıllardır süren mülkiyet problemini çözüyoruz. Vatandaşlarımıza kat mülkiyetli tapularını vereceğiz ve bu projenin içerisinde barındıracağız. Yerinde dönüşüm anlamında, mülkiyet problemi çözümü anlamında İstanbul'daki en önemli ve en örnek projelerden birini hayata geçirmenin keyfini sürüyoruz açıkçası.
Burada yüzde altmışı yeşil alan, çocuk parkları ve toplanma alanlarından oluşan bir proje inşa edilecek. Yapım maliyetleri hak sahiplerine yansıtılmayan otopark, sosyal alan ve tesislerle bölgede yaşam kalitesi artacak. Kreş, kütüphane ve aile sağlığı merkezi yapılacak ve tüm bu alanlar duvarların ardında kalmayıp Yeşilpınar Mahallesi'ndeki herkese açık olacak. Bugün İstanbul'da kentsel dönüşümde adeta kilometre taşı olacak çok önemli bir tarih. KİPTAŞ Eyüpsultan Yeşilpınar evlerinin temeli atılıyor. İstanbul yenileniyor.
Bize çıkarılan tüm bu engellere rağmen bu şehirdeki riskli alanları dönüştürme kararlılığımızdan asla taviz vermeyeceğiz.
KİPTAŞ, herkes için iyi yaşam.